Sinerji Yüksek Teknoloji A.Ş.'de Üst Düzey Atama, Mehmet Yıldırımkaraman Genel Müdür oldu. Türkiye'nin sanayi ve teknoloji alanındaki yükselen markalarından Sinerji Yüksek Teknoloji A.Ş., büyüme vizyonunu güçlendirecek önemli bir yönetim değişikliğine imza attı. Şirketin Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Duman, düzenlenen yıl sonu değerlendirme toplantısında yaptığı açıklamayla, Mehmet Yıldırımkaraman'ın genel müdürlük görevine getirildiğini duyurdu.
Son 2,5–3 yıldır memleket olarak inanılmaz zor günler geçirdik. Ama şöyle bir gerçek var. Bu zor günlerle birlikte Sinerji'nin en kıymetli yıllarına da girmiş olduk. Biz bu zorlu ekonomik koşulların içerisinde büyüme hızını her yıl en az 2 kat arttıran, cirosunu en az 10 kat arttıran bir firma haline geldik. Bunu da sizlerin sayesinde yaptığını bilen bir yönetici kardeşiniz, abiniz, arkadaşınız olarak da bu mutlu günde gerçekten inanılmaz duygularla karşınızda olmak büyük bir şeref benim için. Hepinize Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık, yüreklerinize sağlık. Allah hepinize razı olsun. Tabii bu salon aslında bana daha önce hiç şanslı gelmemişti. Mustafa Ersen kardeşim de bunu çok iyi biliyor. Bizim bu salonda yapmış olduğumuz 3. toplantımız. Bugün aileli bir şekilde bu toplantıyı yapamamamızın bir nedeni var. Az önce bahsettiğimiz yaklaşık 900 kişilik bir aile olduğumuzdan kaynaklı bugün salon maalesef ailelerle birlikte, çocuklarımızla birlikte salon bizi almadı. Bu gerçekten de inanılmaz bir gurur vesilesi benim için. Ben şirketin eskiden genel müdürüydüm, şimdi aramızda var, birazdan takdim edeceğim ama yönetim kurulu başkanıydım. Ama bilin ki omuz omuza sizinle birlikte çalışan, sizinle birlikte mücadele eden bir kardeşiniz olarak şunu söylemek istiyorum. Sinerji her zamankinden daha güçlü, daha dinamik, daha genç, hedeflerine böyle ciddi manada kitlenerek, sabitlenerek, fokuslanarak emin adımlarla yürüyor. Biz 11 yıldır bu mücadeleyi veriyoruz. Kırıkkale'de bu işleri yapmak gerçekten çok güç arkadaşlar. Şu anda 6. fabrikamızın biliyorsunuz inşaatı devam ediyor. Hedefimiz 11 tane, özür dilerim 10 tane fabrika, bir tane destek tesisleri müdürlüğü, bir tane de lojistik merkezi yapmayı planlıyoruz. Bugün kabaca 1000 kişilik Sinerji ailesinin yaklaşık 2026 yılı içerisinde 2000 kişilik dev bir organizasyon haline gelmesi artık an meselesi.
Bir yandan sayıların çoğaldığı, bir yandan gelirlerimizin arttığı bu dönemde de geleneksel hale getirmiş olduğumuz yıl sonu değerlendirme toplantılarında da ücretlerle ilgili, alın terilerinizle ilgili hep bir değerlendirme ve bu değerlendirmeyi de sizlere açıklamakla ilgili sürekli bu değerlendirme toplantılarını geleneksel hale getirdik. Önemli olan buradaki şirketin size sağlamış olduğu yan haklar, sosyal haklar ve sabit gelirinizin artık güvence altına alınma zamanı geldi. Bence bu yapmış olduğumuz çalışma yaklaşık 11 gün sürdü. 11 gün her gün 6-7 saat yönetici arkadaşlarımızla toplantı yaparak bir karara vardık. İnşallah onu ikinci fazla daha detaylı anlatacağım ama şimdi artık Sinerji'nin daha emin adımlarla ilerleyeceği bu son dönemeçte, son virajda aramıza yeni katılan şirketimize bu günden itibaren, yani 1 Ocak'tan itibaren daha kurumsal bir yapıya dönüştürmesiyle ilgili kendine sonsuz güvendiği, yaklaşık 25 yıldır özellikle Almanya ve Japonya merkezli şirketlerin, uluslararası firmaların dünya ekonomisine yön veren, az önce bahsettiğim Almanya ve Japonya'da faaliyet gösteren dünyanın en büyük tezgah, CNC takım tezgahları ile ilgili üretim yapan ve o firmanın gerek Avrupa bölgesel pazar liderliğini üstlenen, daha sonra da son 13 yıldır hem kendi şirketinde genel müdürlük hem de bu Almanya merkezli olan DMG Mori'nin görevinin ardından dünyanın en büyük takım tezgahları ile ilgili üretim yapan Haymer Türkiye'nin genel müdürü olan Mehmet Yıldırımkaraman abimizi aramıza Allah'ın izniyle katmış bulunuyoruz. Onun için kuvvetli bir alkış diliyoruz. Az sonra kendileri selamlarını size verecek ama yine de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Şu ana kadar 11 yıldır bizim bu şirkette vermiş olduğumuz emeğin ötesinde Mehmet abiyle birlikte, Mehmet abi diyorum çünkü 4 yıllık bir dostluğumuz var, abi kardeş hukukumuz var. Bundan sonra sırt sırta çalışan, beni görmeyin, benim en az 10 katım disiplinli ve 10 katım bu işlerle ilgili daha vizyonlu, daha stratejik hareket eden Mehmet Yıldırımkaraman'ın şirketimize katacağı bundan sonraki bütün organizasyonların başındaki kişi olarak Yönetim Kurulu Başkan Vekilliği görevi ve Genel Müdürlük göreviyle birlikte de Sinerji artık eskisi gibi, emin olun arkadaşlar, olmayacak. Bu bağlamda hem bir sesini, bir görüntüsünü duymanız, hem kendini daha iyi takdim edeceğini düşündüğüm için Sayın Mehmet Yıldırımkaraman'ı, şirketimizin yeni genel müdürünü sizlere takdim ediyorum arkadaşlar.
Değerli çalışma ilişkisiyle devam etti. Bu şirketin çalışma dinamizmine, yaklaşım tarzına, atikliğine hayran kaldım. Adnan Bey'in vizyoner kişiliği ve kararlı adımları gerçekten bu şirketi çok iyi bir noktaya getirdi. Ayağa kalktı. Bundan sonra birlikte koşmak istiyoruz. Koşmak için ne gerekiyorsa kararların hızlı alınması, sahada hızlı şekilde uygulanması ve en nihayetinde birlikte elde ettiğimiz kazançların da hep birlikte bizlere fayda getirmesi için elimden gelen bütün çabayı ortaya koyacağıma emin olabilirsiniz. Sizlerle burada olmaktan çok mutluyum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Keyifli bir akşam diliyorum. Tekrar Adnan Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Yaptığımız bu devasa başarıyı da onlarla pay etmek, paylaşmak istedik. Önemli olan da onlarla birlikte mutlu olabilmekti. Biz de yaklaşık %100'e yakın bir maaş artışıyla birlikte 2026 yılına merhaba dedik. İlk önce çalışanlarımıza, sonra ailelerine, sonra bütün milletimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Öncelikle tabii canım memleketim, kendi memleketim Kırıkkale'ye bir mesaj göndermek istiyorum. Son zamanlarda memleketimizde iyice yavaştan yavaştan böyle ortadan kalkan bu ekonomik krizin yaraları sarılmış haldeyken biz Sinerji olarak bütün her yerde olma gayreti içerisinde oluyoruz. Özellikle de 2026 yılının bütün memleketimizde ekonomik sıkıntı yaşamadan, barış ortamında, savaşsız, bölgesel anlamda da mazlumların canı gitmeden, cananı gitmeden de böyle 2026 yılının ferah yılı içerisinde inşallah Rabbimden niyaz ediyorum. Hepsi Allah'a emanet olsunlar.